Gençler yarım açı formüllerine gelelim. İlk sorumuz bir eksi kosinüs iki x bölü kosinüs iki x artı bir. Şimdi kosinüs iki x'in formüllerini bir verelim. Şimdi kosinüs x'in ilk formülü neydi? A kare eksi b kareden kos kare x eksi sin kare x. Ne yapıyorduk? Bunun başına iki atabiliyorduk. iki kos kare x. Diğerini bir diye düşünebiliyorduk. Ya da şunun başına iki atabiliyorduk. iki sin kare x eksi. Bunun diğerinde bir diye düşünebiliyoruz. Bakalım. bir gördüğüm yere sin kare x artı kos kare x yazalım. Eksi kosinüs iki x'in açılımı kos kare x eksi sin kare x yazalım gençlik. Ama önünde eksi olduğu için eksi kos kare x artı sin kare x oldu. Bölü. Kosinüs iki x gördüğüm yere kos kare x eksi sin kare x, bir gördüğüm yere de sin kare x artı kos kare x yazabilirim. Şimdi gençlik şunlar gitti. Yukarıda iki tane sin kare x, aşağıda ise şunlar gitti. iki tane kos kare x. İkiler de gitti. Sinüsü kosinüse bölersek cevabımız ne olur? Tanjant x, ama karesi olduğu için cevabımız tanjant kare x olur. Şimdi gençlik bir de bunu diğer bir yolla yapalım. Şimdi şurayı silelim. Bakalım. Şimdi elimizde yarım açı formüllerini de kullanabiliriz. Bakın bir var. Kosinüs iki x. Eğer ben bu şu biri yok etmek istiyorsam buradan ne gelmesi lazım? Eksi bir gelmesi lazım. Yani önünde de eksi olduğu için artı bir. Şunu kullanabilirim. bir eksi iki sin kare x bölü kosinüs iki x. Şu biri yok etmem için bakın şu formülü kullanabilirim. Çünkü bir için eksi bir lazım bana. iki kos kare x eksi bir artı bir. Bakalım bir eksi bir gitti. Bir de önünde eksi vardı. Şu iki sin kare x bölü şunlar gider. iki kos kare x şunlar gitti gençlik. Sinüsü kosinüse bölersek tanjant x karesi olursa tanjant kare x olur. Hangi yöntem hoşunuza giderse onu kullanın gençlik. Diğer sorumuz sinüs elli bölü bir artı kosinüs elli ifadesinin en sade şekli nedir diye soruyor gençlik. Sadeleştirmem için şu biri yok etmem lazım. Kosinüs ellinin açılımları neydi gençlik? Bana bir söyleyin. Yarım açı formülü kos kare yirmi beş eksi sin kare yirmi beş. E bunun önüne iki geçirirsem iki kos kare yirmi beş diğeri eksi bir. Zaten şu biri yok etmem için bana eksi bir lazım olduğu için buraya kadar yeter. Bakalım bir artı kos kare elli gördüğüm yere ne yazdım? iki kos kare yirmi beş eksi bir yazdım. Sinüs elli bunu yarım açıya düşürüyorsam öbürünü de yarıya düşürüm. Yarısını kendi alsın. Yarısını kosinüs alsın. Önüne ne gelir? iki. Artı bir eksi biri götürür. Yukarıda ne kaldı? iki çarpı sinüs yirmi beş çarpı kosinüs yirmi beş bölü iki kos kare yirmi beşi de ben iki kosinüs yirmi beş çarpı kosinüs yirmi beş diye yazdım. Şunlar gider, ikiler gider. Sinüs yirmi beşi kosinüs yirmi beşe bölersek cevabım ne olur gençlik? Tanjant yirmi beş olur.
Diğer sorumuz bir eksi kosinüs seksen bölü iki ifadesinin en sade halini bulun. Bakalım gençlik. Şimdi ben kosinüs sekseni yarım açı formülleriyle bir şeklinde yok edebilirim. O zaman ben diyorum ki kosinüs sekseni yarım açı formüllerini uygulayalım. Kos kare kırk eksi sin kare kırk. Şimdi buradan önünde eksi olduğu için bana ne lazım gençlik? Artı bir lazım olması lazım. Bak şuraya iki ile çarpalım. iki kos kare kırk eksi bir. Şimdi bir de eksiyle çarptığım için bu artı bir olur. Bunu götürmez. O zaman diğer formülü uygulayalım gençlik. Şunun önüne iki atalım. Diğerini bir diye düşünelim. bir eksi iki sin kare kırk. Soruyu yazıyorum. bir eksi. Burayı eksiyle çarparsam eksi bir artı iki sin kare kırk bölü iki. Şunlar gider. İkiler de aşağıda birbirini götür. Elimde sin kare kırk kaldı ama kök içinde hepsi. E sin kare kırk da dışarıya ne diye çıkar gençlik? Sinüs kırk diye çıkar. Diğer sorumuz. Sinüs on sekiz a olduğuna göre kosinüs otuz altının a türünden eşit nedir? on sekiz otuz altının iki katı olduğu için aklımıza yarım açı formülleri gelecek. Kosinüs otuz altının yarım açı formüllerini yazalım. Yarısı kos kare on sekiz, diğer yarısı sin kare on sekiz. A kare eksi b karenin açılımı olduğu için. Gençlik burada sinüs olduğu için şunu kullanmak daha önemli. Şunun önüne iki atarsam diğerini ne diye düşünürdüm? bir. O zaman kosinüs otuz altı bir eksi iki sin kare on sekiz. Sinüs on sekiz daha olduğu için yerini yazarsam cevabım bir eksi iki a kare olur. Diğer sorumuz doksan ile yüz seksen arasında olmak üzere x, bu önemli. Kosinüs iki x eşittir on iki bölü on üç olduğuna göre kosinüs x değeri nedir diye sormuş gençlik. Kosinüs iki x, kosinüs x. Kabul mü? Yarım açı formülleri. O zaman aklıma ne gelecek? Kosinüs iki x'in açılımı neydi? A kare eksi b kare. Kos kare x eksi sin kare x. E benden kosinüs x'i istediği için tamam mı gençlik? Şunun önüne iki atsam iki kos kare x eksi bir eşittir kosinüs iki x. E kosinüs iki x on iki bölü on üç eşittir iki kos kare x eksi bir. Eksi bir öbür tarafa attım. on iki bölü on üç artı bir eşittir iki kos kare x. on üç ile biri çarpma on üç. on iki ile topladım. yirmi beş bölü on üç eşittir iki kos kare x. Buradan da kos kare x eşittir. Şu ikiyi şuraya atarsam yirmi beş bölü on altı olur. Buradan da kosinüs x eşittir artı eksi kök içerisinde beş bölü şurası yirmi altı dedik ama kök yirmi altı eder. Onu da düzenlersem artı eksi beş, her tarafı da kök yirmi altı ile çarparsam beş kök yirmi altı bölü yirmi altı olur. Şimdi gençlik x doksan ile ne arasındaydı? Burası çok önemli.
yüz seksen arasındaydı. iki x ne arasında olur? yüz seksen ile üç yüz altmış arasında olur. Şimdi iki x'imiz pozitif. yüz seksen ile üç yüz altmış arası şurası. Kosinüs x'in artı olduğu yer burası. O zaman x'im ne olur gençlik? Hani şurası iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında olur ya. yüz otuz beş ile yüz seksen arasında olur x'im. E yüz otuz beş ile de yüz seksen arasında kosinüsün değeri de ne olur gençlik? Eksi olacağı için cevabım benim eksi beş kök yirmi altı bölü yirmi altı olmak zorundadır. Yani şunun ben neylisini almak zorundayım? Eksilisini almak zorundayım. Şuradaki açı bize boş yere verilmedi gençlik. Onu da kullanmak zorundayız. Diğer sorumuz. Sinüs altmış beş eşittir x olduğuna göre sinüs kırkın x türünden değeri nedir diye sormuş. Şimdi gençlik sinüs altmış beşi bir dik üçgende yazalım. Sinüs altmış beş, o zaman şuraya yirmi beş. Sinüs altmış beş x, bura bir. Şuraya da a diyelim. A kare artı x kare eşittir bir. A kare eşittir bir eksi x kare. A eşittir kök içinde bir eksi x kare. Bu dursun elimizde. Sinüs kırk istedi bizden. E sinüs kırk burada bakıyorum yirmi beş altmış beşin iki katı değil. E sinüs kırkı da değiştirelim. Onu da ne yapalım? Kosinüs elliye eşit. Bakın kosinüs elliye eşit olduğu anda elli yirmi beşin iki katıdır. Artık onu kullanabilirim. O zaman kosinüs elliyi ben nasıl yazabilirim? Kos kare yirmi beş eksi sin kare yirmi beş. Kosinüs yirmi beş nedir? Komşu bölü hipotenüsten x. Karesini aldım x kare. Sin kare yirmi beş nedir? Karesini alırsam bir eksi x kare bölü birin karesi. O zaman buraya x kare eksi karekök içerisinde bir eksi x karenin karesi bir eksi x kare. X kare eksi bir artı x kareden cevabımız iki x kare eksi bir olur. Diğer sorumuz kosinüs iki, iki parantezinde iki çarpı arksinüs üç bölü beş. Biz arksinüs üç bölü beşe ne diyorduk? X. üç bölü beşi tutuyorduk. Neye eşitti gençlik? Sinüs x'e. E soru bizden neye döndü? Kosinüs iki x'e. E kosinüs iki x'in açılımı kos kare x eksi sin kare x. Elimde hazır sinüs iki x varken bunu iki diye düşünürsem diğerine ne yazıyorduk? bir. bir eksi iki çarpı sinüs x üç bölü beş karesini alırsam dokuz bölü yirmi beş. bir eksi on sekiz bölü yirmi beş eder. Burada yirmi beşte biri çarptım on sekizden çıkartırsam cevabım yedi bölü yirmi beş olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.